Evet, günaydın doktorda. Operatör Doktor Niyazi Şimdivar konuğumuz. Plastik ve rekonstrüktif cerrahisi uzmanı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler, sağ olun. Evet, burun ameliyatı.
Estetik burun ameliyatı.
Evet.
Evet, rinoplasti diyorsunuz siz ama biz estetik burun diyoruz. E, çoğu insanda e, şey, burnumda ne vardı diyor?
Deviyasyon var. <laughs>
Deviyasyon vardı, ameliyat ettirdim diyor. Halk arasında da böyle iki şeyimiz var, alternatif.
Deviyasyon diyen de var, devalüasyon diyen de var.
Devalüasyon iyiymiş.
<laughs>
Şimdi bugün yeni uygulamalar, yeni tekniklerden bahsetmeniz için sizi davet ettik. Neler var yenilikler?
Estetik burun ameliyatları Türkiye'de tüm estetik ameliyatlar içinde en sık yapılan ameliyat grubu şu anda. Dolayısıyla bu kadar sık yapılan, günde tüm Türkiye'de yüzlerce, binlerce yapılan bir ameliyat için yeni tekniklerin gelişmesi ve kendini güncellemesi çok önemli. Kongrelerde, toplantılarda bütün doktorlar ortak bilgilerini aktarıyorlar insanlara ve gün bilgiler devamlı kendini güncelliyor. Bu konuda en önemli güncellemeler özellikle dokuya olan saygıyla ilgili. Dokuya ne kadar saygılı davranırsanız, ameliyatlarda anatomik e, lokalizasyonlara ne kadar dikkat ederseniz ve en az kanamalı ortamlardan e, girip ameliyatınızı yaparsanız bu o ameliyatın uzun vadedeki sonuçlarını gerçekten çok iyi etkiliyor. Bütün güncellemeler ve teknikler de bunlarla alakalı genel itibariyle. Dolayısıyla bu kadar titiz, adeta bir arkeolog e, tarzında çalışacaksak bu e, ameliyatı yapmak için kullanacağımız alet edevatlar da e, çok ince ve hassas olmalı ki bunlar da kendini devamlı güncelliyor. Hep yeni alet edevatlarla çalışıyoruz. Çok ince e, işlem yapacak şekilde. Tabii bunlarla beraber e, teknolojiyi de yakından takip ediyoruz. Teknolojik olarak e, yeni çıkan cihazlar bir ameliyatın yapılması için tek önemli unsur değil, fakat bir cerrahın en önemli yardımcısı oluyor. Ee, örneğin kendi pratiğimizde e, ultrasonik e, piezo e, cihazını kullanıyoruz. Bu cihaz ses dalgalarıyla sadece kemiğe özgü bir frekansla kemiğe işlem yapmayı ama yanındaki yumuşak dokuları, damarları, sinirleri korumayı ve böylece ameliyatın daha kansız, daha e, rahat bir ortamda geçmesini sağlıyor ki kanama olmadığı zaman e, şişlik, morluk bunlar çok az oluyor. Sinirler de korunduğu zaman ağrı anlamında artık hastalar çok problem çekmiyor. Çünkü ağrı gerçekten hastaların çok korktuğu bir problem ve bizim işimizi çok rahatlatıyor ultrasonik bazlı piezo cihazı.
Evet, şimdi e, özellikle tabii kansız demeyelim, illaki bir iğne bile yaptırırsanız bir damla da olsa oraya kan olur.
Mutlaka. Tabii. Evet.
Hatta e, yani ben kansız lafına çok karşıyım, ben cerrah olduğum için.
Daha kansız dedi ama kansız demedi.
E, minimal
Yani nispeten,
Evet.
kanama, bir de şey, yani gerçekten ultrasonografik kesicileri kullanmanız veya e, cerrahi tekniklerinizde minimal invaziv olmanız dokuya saygılı bir ameliyat.
minimal, evet. Aynen öyle.
Çok önemli.
Hani dayak yemiş gibi çıkmıyor hasta ameliyattan sonra.
Tabii.
Yani estetik için giriyorsunuz, yüzü gözü mor, aylarca güneş gözlüğüyle gezenler vardı.
Evet, artık onlar tarih oldu.
Hatta güneş gözlüğü de takamıyorlardı.
Gözlük takamıyor.
<laughs> Yaklaşık bir hafta on günlük bir sürede hastalarımızı tekrar gündelik hayatlarına geri döndürüyoruz. Çünkü günümüzün en önemli, en kıymetli şeyi zaman.
Hı hı.
Tabii.
İnsanlar sosyal çevresinden, işinden, yaşantısından kopmak istemiyor ve bir an önce dönmek istiyorlar.
Tabii.
Tabii bunların hepsini yaparken bize en önemli yardımcı unsurlardan bir tanesi de anestezistimizin ve anestezi bölümümüzün iyi olması. E, ameliyatta e, yine kansız demeyeyim ama minimal kanamalı e, ameliyat yapmak için bize çok düşük tansiyonlar gerekiyor. Güzel bir ortam hazırlanması gerekiyor. E, anestezistinizin de çok iyi olması çok önemli bu konuda. Dolayısıyla bu bir ekip işi.
Tabii ki.
Evet. Ya ekip işi diyoruz biz anestezi uzmanları, mutfağın gerçekten e, mucizevi destekçileri.
Evet.
E, onlar olmasa biz zaten ameliyat yapamayız. Hatta birçok insanın da narkoz korkusu yüzünden ameliyat olmadığını biliyoruz.
Evet.
Değil mi?
Tabii.
Peki burada teknikler açısından e, konuşuyoruz ama hasta gelip e, bilmediği bir konuda nasıl bir talepte bulunabiliyor? Yani hasta ne istiyor size geldiğinde?
Hasta bu bilgiler ışığında ameliyat olup olmamaya karar verecek ki bu hayat belki bu ameliyat belki de hayatında burunla ilgili olacağı ilk ve tek ameliyat olacak. E, ameliyata karar vermeleri açısından onları çok iyi bilgilendiriyoruz. Fakat hastalar en çok e, burun yapıldıktan sonra yeni görüntülerinin nasıl olacağını merak ediyorlar.
Hmm.
Hmm.
Tabii ki bir takım bilgisayar simülasyonlarıyla onlara bunu e, mümkün mertebe göstermeye çalışıyoruz. E, ama e, hastalarımızın bizden şu anda günün trendi olarak istediği şey tamamen doğal görünmesi. Yani ameliyat olup ama çok belli olmasın e, modundalar. Biz de bu e, bilgiler doğrultusunda gayet doğal e, burunlar ortaya çıkartmaya çalışıyoruz. E, yani insanlar baktığı zaman burun ameliyatı mı oldun sen yerine e, ya kuaförünü mü değiştirdin ya da yeni bir makyaj şekli mi deniyorsun, sende bir değişiklik var ama ne olduğunu anlamadık dedirtecek şekilde ameliyatlar yapmaya çalışıyoruz. Tabii bunlarla beraber hastaların en çok sorduğu sorulardan bir tanesi de ağrı konusu. Artık hani dediğiniz gibi minimal kanama olabilir, ödem olabilir, morarma hafif olabilir. Bunlar bir iki gün artıyor, ondan sonra hızlı bir şekilde azalmaya başlıyor. Ama iddialı olduğumuz konu az önce bahsettiğim anestezistlerin de yardımıyla ağrı. Ağrıyı artık gerçekten çok çok az derecelere indirdik. Dolayısıyla ağrı ameliyattan korkup kaçmak için bir kriter değil bizim için. Onu çok özellikle belirtiyoruz insanlara.
Peki burun ameliyatı olan bir kişi hayal ettiği burnu bekliyor ya, o burun tam olarak ne zaman oturuyor yerine?
Evet.
Yani ne zaman artık evet son hali budur diyebiliyor gelen kişi?
Evet, eskiden hani bu aylar senelerle hesaplanırken şimdi ilk Yaklaşık alçımız ameliyattan sonra onuncu gün civarında çıkartıyoruz. Burada şişliklerin yüzde yetmiş sekseni inmiş oluyor o alçı çıktığı zaman ve insan içine çıkılmayacak bir şişlik olmuyor bir kere.
Hmm.
Milimetrik ödemler oluyor. Onun dışında burnun tam oturması yaklaşık üç ay civarını buluyor. Hani üç ay sonra artık bu burun oturdu ve son haline yakın bir hale aldı diyebiliyoruz.
Hmm. Peki hala şey var değil mi? Yüzüstü yatmamak, gözlük takmamak gibi gibi şeyler.
Tabii ki bir süre bunlara dikkat etmek lazım. Çünkü ödemli bir doku.
Ne kadar bir süre? Hı.
Ödemli bir dokuda da e, o ödemi e, şekillendirecek olan gözlük takmak gibi veyahut da e, üstüne yatmak gibi durumları en azından böyle bir bir ay kadar, bir buçuk ay kadar dikkat etmesini söylüyoruz.
Yüzüstü yatmak.
Ameliyatın gerçekten üç ay sonraki şeklinin belirlenmesine çok önemli faktörler.
Süreç de önemli yani, sadece hmm.
Tabii ki.
operasyon değil.
Aynen öyle.
Peki ya o süreçte gribal bir enfeksiyon olursa, o burun akmaya başlarsa oralarda ne oluyor? Benim mesela öyle bir operasyona girsem en büyük korkum bu olurdu.
Yani burunda oluş...
Kabus olmuş senden, evet.
Ben zaten hani çok mesafeliyim bu meseleye. Burun deyince benim burnum sızlamaya başlıyor yani, öyle korkuyorum fikir olarak da. Ya grip olursa mesela, nezle olursa?
Yani şöyle... E, tabii ki bunlar şey, vücudun belli bir bağışıklığı ve direnci var.
Evet.
Bunlara karşı koyabiliyor ama yaralar, kesiler oluşturulduktan yirmi dört kırk sekiz saat sonra epitelizasyon dediğimiz yara iyileşmesi tamamlanır.
Hmm.
Dolayısıyla o bariyer tekrar sağlanır. Yani bir iki gün kadar dikkatli takip edilirse ondan sonra olabilecek şeyler hani sadece bünyeyi biraz yorup insanları e, yorma anlamında sıkıntı olabilir. Onun dışında çok büyük sıkıntılar yaratmıyor grip olmakla.
Ama sonuçta burnu akıyor, temizleyemiyor falan yani.
Evet, o da çok hastalara diyor ki burnumda acaba bir şey olur mu, bu grip benim uzun vadede sıkıntı yaratır mı gibi psikolojik sıkıntı yaratıyor ama onun dışında bize çok e, fiziksel anlamda bir bozukluk yaratmıyor.
Sıkıntı. Evet. Çok stres ama yani.
Evet.
Kesinlikle.
Hastalar son ana kadar, yani neredeyse oraya yatmış, ameliyat olacak, anestezi alacak o ana kadar halen daha soru soruyorlar.
Evet.
E tabii soracak.
Neler merak ediyorlar? Ya artık bir karar verip girme yok değil mi?
Vazgeçtim diye kalkan var mı hiç?
Önemli olan o hastayı rahatlatmak.
Tabii.
Doğru.
Eğer onun bir zorlu, zorunlu yola girdiğini ona hissettirirseniz o zaman hem hasta sıkıntılı giriyor, hem siz cerrah olarak stres oluyorsunuz, hem sıkıntılı ve net olan bir hastada süreç de sıkıntılı ve net işliyor.
Tabii.
Onun için hasta kafası rahatlatılması, doğru bilgilerin verilmesi çok önemli.
Var mı vazgeçen?
Şu ana kadar e, bir kişi vazgeçiyorum dedi ama biraz on dakika sonra tekrar <laughs> girdi ameliyata.
Aa, kıyamam. Çok stresli, çok zor bir süreç.
Evet.
Evet.
Peki burun ameliyatı olmuşlara, ameliyattan çıkmışlara tavsiyeleriniz var mı?
Yani burun ameliyatı bir kere e, şu anda günümüzde sosyal medya çok ön planda.
Herkes bir şey yapacaksa, bir yemek yiyecekse bile oraya bakıyor. Dolayısıyla burun ameliyatı olan, olmak isteyenler sosyal medyadan çok büyük araştırma içine giriyorlar.
Aynen.
Bu güzel, tamam.
Evet.
Ama ilk aşamada siz orada e, burnunuzun son şeklinin gelmesini istediğiniz tarzı beğenip o doktoru bulabilirsiniz ama önemli olan oradan doktor seçmek değil. O doktora gidip tam bilgiyi, doğru bilgiyi almak çok önemli.
Evet. Doğru.
Çünkü bunların en ince ayrıntısına kadar hem bilgi verilmesi hem de bilgi verildikten sonra akılda kalmaması için bir bilgilendirme formu verilmesi lazım ki hasta sağlıklı bir şekilde kendi başına kendi okuyup anlasın.
Doğru.
Onun dışında bütün cerrah arkadaşlarımla konuşuyorum. Hepsi bu problemle karşılaşıyor. Maalesef hastalar fotoğraf alıp fotoğrafla geliyorlar. Orada kaşların birbirine göre pozisyonları, göz aralığı, dudak, burun mesafesi, çene ucu çok faktör var. Orada size uygun burnu anlatmaya çalışıyoruz hastaya ve onlar da sağ olsunlar bizi dinliyorlar ve şu ana kadar herhangi bir problem yaşamadık.
Yaşasın yeni doğal akım. Bayılıyorum.
Evet.
Doğal görünsün kısmı benim için çok
Doğal görüntü.
Doğal ve havalı.
kıymetli.
Evet.
Çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık,
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
ağzınıza sağlık.
Sağ olun. Sağ olun.
Devam edelim mi efendim?
Devam ediyoruz.